Batı Karadeniz bölgesinin en büyük antik tiyatrosunu ortaya çıkarmak için büyük bir gayret ve özveri gösteren Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, antik tiyatronun tüm Türkiye'de bilinirliğini artırılması ve ziyaret edilmesi için Düzce'ye Gel kampanyası başlatacaklarını söyledi. Düzce'de veteran güreşçilerle amatör güreşçilerin bir araya gelmesi için yapılan organizasyon sonrasında Konuralp Antik Tiyatro'daki kazı çalışmaları hakkında konuşan Belediye Başkanı Faruk Özlü şu açıklamayı yaptı.
Kazı çalışmalarımız büyük bir hızla devam ediyor. Yaklaşık 60 kişilik bir kadroyla burada çalışıyoruz. Bunların 50 kadarı bizzat kazıda faaliyet gösteriyor. İnşallah 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinliklerini bu meydanda, bu alanda yapmayı hedefliyoruz. Programda da ortaya çıkan, kazılar sırasında ortaya çıkan eserleri numaralandırıp Ankara'ya bilgi veriyoruz. Yeni tonozlar keşfettik, yeni alanlar keşfettik. Çok şükür ki keşfettiğimiz alanlardaki yapı sağlam. Yani toprak altında kalan kısım sağlam. Bu bizi son derece memnun etti. Kazı çalışmalarında sahne tarafı, yani ön orkestra sahne tarafına bundan sonra ağırlık vereceğiz. İlk aşamada yaklaşık 2500 seyircinin konser izleyebileceği bir alanı ortaya çıkarmış olacağız. Bu hızlı gidiyor, iyi gidiyor. İnşallah önümüzdeki yıl başından itibaren sahne alanı, yani 2500 kişinin seyirci olabileceği sahne alanı ortaya çıkmış olacak. Ve biz de burada konserlerimize başlayacağız. Daha fazla beklemeyeceğiz. Biz aslında buradaki kazıların Türkiye ölçeğinde paylaşılmasını çok istiyoruz. Ben buraya her gün geldiğimde Düzce dışından, Bursa'dan, Adana'dan, Almanya'dan, İstanbul'dan ya burada bir kazı yapılıyormuş, ne var bakmaya geldik diyenlerle karşılaşıyorum. Gelen misafirlerimizi de kazıdan sorumlu danışmanımız, hocamız bilgilendiriyor, bilgi veriyor. Güzel bir çadırımız var, ikramlarda bulunuyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde daha çok kişi burayı ziyaret edecek. Burasının Türkiye ölçeğinde tanınmış, bilinen bir ziyaret yeri, bir antik kent olması için gayret sarf ediyoruz. Önümüzdeki günlerde Düzce dışında Ankara, İstanbul, Türkiye ölçeğinde Düzce'ye Gel kampanyası başlatacağız. Düzce'ye gelen misafirlerimizin uğrak yerlerinden birisi de burası olacak. Bakın her gün geldiğimizde yeni bir kazı çalışmasıyla, daha doğrusu yeni açılan bir alanla karşılaşıyoruz. Gerçekten hızlı gidiyor. Diyebilirim ki bugüne kadar yapılan kazılar kadar son ayda kazı yapıldı. Son 10 ayda Bugüne kadar yapılan kazılar kadar kazı yapıldı diyebilirim. Zaten görüyorsunuz. Bakın şu taşlar, karşıda görülen taşlar, bunlar hep kazılardan çıkarıldı, numaralandırdı. Aynı zamanda bir arkeopark kuruyoruz yan tarafta, Kızılay arazisinde. Çok güzel gidiyor. Ben çok çok teşekkür ediyorum hem sizlere hem kazılara katılan arkadaşlarıma. İnşallah Düzce çok daha güzel olacak. Bakın burada biz kazıları 12'ye çıkardık. Burada 12 ay kazı yapacağız. Yaz kış devam edecek. Binalarımız var, işçilerimizin kalabileceği çadırımız var. Keza kazı yapılan yerde çadırlar kuruyoruz. Yağmur yağsa da arkadaşlarımız kazı yapabilecekler. 12 ay kazı olacak. Bütün Türkiye çağrım, Düzce'ye gel. Düzce'ye gelin, Düzce'yi görün, Düzce'yi keşfedin, kazılara gelin, tarihin ortaya çıkarılışına tanıklık edin.
Buradayız efendim.
Gel sen de gel.